Üstümde şu an galiba. Güzel, merdivenden aşağı iniyor.
Seninkinden mi?
Evet. Ya abi nasıl ya?
Dur tamam.
Kafasına attım mermiyi ya.
Geri gel sadece. Sağında geliyor. Oğlum fulleseydin ya. Geri kaç. Fulle kendini de.
Biliyorum. Sen öldürmedin herhalde. Yok sen mi öldürdün?
Ben vurdum ya. Solda.
Çıktı soldakine.
Öldü. Of. Bitti. Bir tane daha var.
Başkası var. Başkaları da geldi.
Ya ananın amı ya. Ananın amı ya. Ya öleceğim ya.
Ok atıyor şerefsiz ya.
Anasını sikeyim ya. Anasını sikeyim bu oğlum.
PK mıydı o? <laughs> Biri geldi içeri geri gitti. Hala okla oynuyorlar ya.
Ananın amıymış bu oğlum ya.
Ne oynadın be? Ya adamlarda oktan başka bir şey yok herhalde.
Tamam dur bir. Fulle hemen kendini. İçeride adam yok. İçeri girme girme.
Yok mu?
Yok.
İçeride biri bir şey kesiyor oğlum. Var oğlum var. Solda biri var.
Gir içeri. İçerideyim ben de gir. Gir içeri.
Dışarıda dışarıda.
Ha, söyledik ama.
Arkamdan gelmiş. Yakından vurdu.
Pompalısı var.
Ha. Aha.
Cover'ına geç bekle. Adamlar geldi ya. Yarraydık amına. Tahliye olabiliyorsak olalım. Ha, solda biri. Bak burada biri.
Bir tanesine vurdum.
Öldürdüm birini. Helal, gel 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 gel.
Birini de ben öldürdüm.
<laughs> Gel çık tahliyeden, çık çık çık. Ha, yürüdü kaçtı herhalde.
Aha vurdu beni. Kaç metre?
Interesting.
<laughs> Very very info. <laughs> Beni yakından okla vurdu, haberin olsun.
Kaç metreydi?
Hemen. 17 metre yazıyor lan.
Kesin şurada bir yerde ya. Ses de vermiyor ki kaşar. Ya şu arkandaydı, şuradaydı. Duydum.
Şeyin içine girmiş.
Ananın ağzı amına koyayım. Nerede oğlum? Hala yanıyor musun sen? Yok.
Ben yanmıyorum ki oğlum.
Oğlum biri içeride. Ay mekanını sikeyim hemen. Duydun mu?
Yakınımda çok.
Siktir git şimdi. Yakacak bir şeyim de yok lan.
Oğlum seni şey yakacaktı zaten.
Bu yakmaz. Aha amına koyayım. Al.
Al. Bu da ta anasının amında. Al ananın ağzına.
Çıkıyor. Aynen. Karşından gelecek. Hı.
Ne yapmaya çalışıyor acaba ya?
Çöktü orada kaldı. Çatının üstünde.
Çatıda değil, aşağıda. Çatıda zombinin ne işi var? Aşağıda burada. Bak can doldurdu.
Adam mı kalktı lan? Ha yok. Pardon. <laughs> Kalkmış lan. Kalkmış lan harbi. Doğru duymuş. Onu kaldırıp sana saldırmış baksana.
Hayır, nasıl kaldıracak onu? Eyle mi kaldırdı diyorum.
Ha, eyle kaldırmış işte o.
Sen hangisi vurmuştu? Şu mu?
Ha beni vurdu işte.
Yağmur yağdığına göre adam var yanımızda şu an.
Hı.
Gördüm bile amına koyayım. Adamlar şu site'da. İşaretimde. Vurdum birine, canı az. Diğerinin de canı az. Biri öldü. Diğeri tam şunun arkasında. Burada.
Solundayım ben de.
Canı az burada işaretimde.
Bas, kaç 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 kaç.
Sıkıntı yok, kaçarım.
Arkandan kovalıyor arkandan.
İçerideyim ben, sıkıntı yok.
Kal orada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Lan zombi kesti lan. Oğlum adama niye bakmıyorsun? Boş ver şeyi, zombileri falan. Adama bak, adam şu açıdaydı.
Birader her yer zombi kaynıyor anasını satayım.
Tam ölmemeye çalışsan ben avlayacağım bunu da.
Tamam. Bitti hepsi.
Arkadaşını almasın. Şurada öldü arkadaşı.
Uygun bir yere söylesene.
İşaretimde öldü arkadaşı. Şurada bir yerde. Yağmalasan arkadaşını.
Adam burada gördüm. Yak dersen yakarım.
Ben de yağmalayacağım kuzenim. Kanka şu tarafa, o işaretlediğim tarafta adam. Ben bir yağmalayayım şu lavuğu. Yakabilirsin bunu.
Tamam ben de kardeşim.
Ben geldim sana. Bu tamam. Bu daha ormanın içinde kuzen. Duyuyorum ben bunu. Ama göremiyorum. Tamam, yanana kadar bekleyelim. Boss'a gidelim sonra.
Hadi bak.
Aa, burada. Helal kuzenim.
Aldım aldım yavrum.
Bakayım bu mu? Kim bu ya?
Budur ya.
Bu değil kanka. Bunu da yak. Alalım bunu da yak. Benim gördüğüm adam beyaz. Yak bunu da. Güzel. Solo bu da. Bakıyorum aynen dışarıda şu an, aşağıda kuzen. Sağ tarafta. Üst katta. Amına koyayım, boss aşağıdaydı. Nasıl oldu bu? Bizi biliyor.
Adam içeride mi hala?
Evet. Şöyle bir sağlık açtım. Birisi aşağıdaydı. Biri şu an yukarıda. İşaretim tarafında. O çok adam var burada. Gördüm. Öldürdüm birini arkada. İçeride hala birisi var. Gördün mü adamı?
Sıktım zaten demeye de ölmedi.
Senin üstünde şu an.
Bomba. Ha.
Ben attım ben.
Öldü lan.
Aldım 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 aldım.
Benim mermim yok. Arkandan oynarım. Bekle bakalım. Aa, adam var. Yukarıda adam var. Adam var. Arkadaşını alabilir. Yukarıda adam var. Şu an şu tarafta bir yerde. Hala yukarıda, aşağı atladı bir tanesi. Yok yukarıda. Bomba atıyor, geri kaç.
Gözüm önünde.
Tamam, ölen adamı yaktı. Öldü bir. Öldü iki. Gel içeri.
İçerideyim oğlum ben. Adama şeyle sıkıyorum. Manyak görmüyor musun?
Ha.
<laughs> Alevle sıkıyorum ya.
Helal.
<laughs>
Kuzen.
Aynen.
Anasını siktik oyunun. Bak başka bir şey demiyorum.
Ya.
Anasını siktik oyunun.